Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sık video atmak istiyorum ama maalesef uçuğum engel oluyor. Bir ayda ikinci uçuğumu çıkardım.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the
Ben nazara inanmam, nazar olmasını da istemem. Hani video çekiyorum, aramızda belki ne bileyim kötü düşünenler vardır. Onu asla düşünmek istemiyorum. Strese bağlamak istiyorum. Bu ülkenin durumuyla alakalı ve hani genel anlamda geleceğimizle alakalı strese bağlı olarak olduğunu düşünüyorum. Öyle olmasını umut ediyorum. O yüzden de kusura bakmayın görüntü için. Ramazan da başladı. Aç aç çalışabiliyor musunuz? Çok acıkıyor musunuz? Yani bunu söylemem doğru mu değil mi bilmiyorum ama ben çok acıkmıyorum. Yani çok zorluğunu çekmiyorum. Hani niye çekeyim ki? Zaten geç kalkıyorum, evdeyim, işe gitmiyorum. Ekstradan bir efor sarf etmiyorum. Hani kalkıyorum, masanın başına oturuyorum. Sonra yemek yapıyorsun ayakta. Hani ekstradan bir efor sarf etmediğim için çok zorluğunu çekmiyorum. Umarım siz de çekmiyorsunuzdur ve hani bu boş zamanımızı çok iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışalım. Ben de oruçken böyle çok konu çalışmıyorum. Genelde test ağırlıklı çalışıyorum. Gece mesela 12'den sonra, yani herkes yattıktan sonra konu çalışıyorum. Hani sahura kadar. Sahurdan sonra eğer bitmezse sahurdan sonra da devam ediyorum. Konu çalışıyorum. Testini sabah uyanır uyanmaz çözüyorum. Öyle bir de öyle deneyim dedim. Yani genel anlamda deniyorum yani en verimli şekilde bu Ramazan ayını nasıl geçirebiliriz diye. Artık gündüz çalışmak yalan oldu. Hep gece yani. Mesela şey gördüm, bir iki sayfa gördüm. Hani diyor ki 7.30-8 gibi herkes iftarını açıyor. Hani 9-9.30 gibi başlayın ders çalışmaya sahura kadar. Ya ben hani alemle oluyorum, hani yemek yedikten sonra çay içiyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Bana hani tek başıma kalabileceğim zaman 12'den sonra oluyor. 12'den de ben 3'e kadar, 3'ten de yo 3'ten değil 4'ten de 5'e kadar, yani 1 saat 4 saat. Sabahta 2 saat çalışsam gene ortalama 6 saat çalışıyorum diyebilirim. Bugün kronometreyi tutacağım. Kaç saat çalıştığımı ciddi anlamda merak ediyorum. Bir de Forest diye bir uygulama varmış. Herkes orada kaç saat çalıştığını falan görüyormuş. Ben de dedim bir indireyim. Ama paralı. Ben de dedim ki ama paralıysa indirmeye gerek yok. Kronometre tut bak dedim kaç saat çalıştığına. O yüzden gerek olmadığını falan düşündüm. Bilmiyorum. Sizden bir iki mesaj aldım genel anlamda videolarımın altına. Ben genelde videolarımda matematikte sıkıntım yok. Hani video dinlemiyorum, sadece soru çözüyorum gibi bir iki yerde söylemiştim bir iki videomda. Ve o videolarımın altına yorum geldi. Ya ne kadar şanslısın, matematiğin iyi, hani bizim hani çok iyi değil, biraz sıkıntımız var gibi mesajlar almıştım.
Çok haklısınız arkadaşlar. Ben de ilköğretim 7. sınıfa kadar matematiğim çok kötüydü. Aşırı kötüydü. 8. sınıfta dershane hocamla beraber gerçekten matematiğimin bu seviyede olmasının tek sebebi, tek faydası o hocayla, o hocanın dersine giriyor olmamdı. Bunu da nasıl sağladım? Kafamda matematiğin zor bir ders olmadığını, herkesin başarıyorsa ben nasıl başaramıyorum diye kendimi motive etmiştim. Ayrıyeten de bol soru çözmüştüm. Kolaydan zora. Yani gidip de en zor, mesela bana göre matematikte en zor kaynak karekök. Bilmiyorum, bana göre. Karekökten almak yerine hani basit kaynaklardan alıp temelini oturtturup ondan sonra orta ve zor seviyedeki kaynaklarla da pekiştirme yapmak bence en avantajlısı. Eğer matematiğiniz sıkıntılıysa mesela diğer derslere 2 saat çalışıyorsanız 1,5-2 saat fark etmez. Matematiğe diğer derslerden bir tık daha fazla çalışmalısınız. Bu kadar. Yani o kadar zor bir ders değil. Asla kafanızda büyütmenize gerek yok. Sadece tam isteyerek verimli bir şekilde çalışmak istemiyorsunuz demektir. Haklısınız, bunda da bir şey demiyorum. Çünkü ben de öyleydim. Yani sizi anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi zor değil. Sadece isteyin. İstediğimiz zaman yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bunu da biliyoruz. O yüzden de ben bu videoda problemlerle, özellikle de problemlerle alakalı sıkıntılar olduğunu ön izledim. Ondan dolayı da problemlerle alakalı bir tane test çözmek istiyorum. Buradaki amacım kesinlikle öğretmenlik yapmak değil. Asla öyle bir şey vaat etmiyorum size. Sadece ben nasıl problem çözüyorum onu görmenizi istiyorum. Şöyle çözün, böyle çözün, bu sorular böyle çözülüyor falan diye bir şey amaçlamıyorum. Size öyle bir şey vermek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi öğretmen olmadığım için yanlış bilgi vermek de istemiyorum. Zaten hepimiz bilinçli insanlarız. Hani öyle belli bir yaştayız. O yüzden de hani ben öyle yapıyorum diye sizin de öyle yapmanız gerekmiyor. Hani siz de anlayabilirsiniz. Eğer yanlış yapıyorsam bilmiyorum, yani yanlış yapar mıyım yapmaz mıyım da ben de insanoğluyum yani. Benim de testte yapamadığım soru olur. Zaten çözümlü bir test çözeceğim. Oradaki çözüme bakarak da anlarsam eğer o çözüme göre de size anlatırım. O zaman bir an önce videoya geçelim de bakalım.
Siz hemen bir saniyede bu açıya geçtiniz ama ben yarım saattir bu açıyı ayarlamaya çalışıyorum. Gerçekten çok zor. Yani yamuk mu duruyor şu an? Böyle olması lazım. Ama böyle olduğunda ben nasıl göreceğim? Yani ben şu an kameradan mı yazayım şuraya ve elim böyle falan oldu. <laughs> Nasıl yapalım? Biraz daha deneyeyim. Şimdi bildiğiniz gibi ben Pegem Akademi'nin tüm soru bankalarının fotokopisini almıştım. Yani siz almayı alın demiyorum. Yani maddi durumunuza bağlı. Bana çok pahalı geliyor kitaplar. O yüzden de böyle almayı tercih ettim. Şimdi zorlanıp zorlanmayacağıma göre, yani soru olarak değil de kamera olarak, yani kamerayla böyle soru çözmek biraz hiç denemedim. Duruma göre ben 18 soru var. 18 soru çözmeyi düşünüyorum ama duruma göre de sadece bu sayfayı çözebilirim. Tırnaklarım için kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz sıkıntım var tırnaklarımda. O yüzden şimdiden özür diliyorum ve başlıyorum bir an önce. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle olmam lazım.
Önemli olan sadece denklem kurmak. Ondan sonra hepsi geliyor. İki kare farkı. Eksi çıktı ya.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Tamam, eksi çıktı, bir sıkıntı değil. Eksi ise eksi 21. 2 daha eksi 19. Hangisi küçük? Bu. Normalde bundan bunu çıkarmam lazım. Ben tam tersini yaptığım için eksi çıktı. 45 ise mesela şunda x varsa şunda 45 eksi x vardı. Direkt bu denklemi kurun, gerisi hemen geliyor. 5 TL tutarı 5 çarpı x. 10'da
And on and on we'll go.
şu 10'u dışarı alırım. Ben biraz böyle şey karışık çözüyorum. <laughs> Yani çok mu karışık oldu ya? Göremiyorsunuz ki. Üf, kamerayla çözmek çok zor. Yanında biraz sıkıntılı. O yüzden zorluk çekiyorum şimdi. 10 TL olan x 36 ise 45'ten 36 çıkar. 9.
The way melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Şimdi 12 artı bir ayda 7'ymiş. Yani x 7 artı x 7 çarpı x kadar zaman geçecek. Bunun B'nin boyu kaçtı? 18. Bu da 3 çarpı x kadar zaman geçecek ama B bitkisinin 2 katı olacak. Şuraya bir de 2 koyacağız. Yazım çok kötü oldu. Kamera açısından dolayı normalde böyle değil biliyorsunuz. Kaç oldu? 24.
And on and on we'll go.
60 soru yanıtlamış. Şimdi bu x tanesi doğru. 60 eksi x tanesi de yanlış. Tamam mı? Bu yanlıştan x olacak. Eksi olacak. 60 eksi x bölü 4 mü olacak? Yani şimdi mesela olacak 35. Deneyelim şu denklemi. Çünkü 4 bu yanlış. Eğer bu 4 yanlış olursa doğrudan eksilecek bir tanesi. Sanırım böyle olacak. Deneyelim. Şurada deneyelim.
And on and on we'll go.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow.
Şimdi ben 6 tane sarı çektim. Sarı kalmadı. 5 tane daha siyah çektim. 11 tane top çektim. Artı 2 çekersem 13 olur. Şimdi diyelim ki 8 kırmızıyı çektim. 14, 2 daha 16 da olabilir ama. Ama şöyle düşünün. Çektim 6 tane. Bunlar sarı. 5 de çektim. Siyahlar da bitti. Geriye kırmızılar kalıyor. Yani 13 top. Mesela şu ikisini çekmişim ilk başta. Şimdi bu ikisini çeksem her halükarda 13 oluyor. Şu ikisini çeksem 14 olur. Yine kırmızı fazla olur. Tamam. Kombinasyon yapın arkadaşlar. Yani böyle zor değil dediğim gibi. Şimdi şu soruya geldim. 63'ü 4'e mi böleceğim acaba? Bir saniye hemen bakalım. Biraz kal geliyor. Yavaş çözüyorum ve yamuk çözüyorum. Farkındayım. O biraz heyecandan ve açıdan dolayı tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi bir kere şöyle baş harflerini yazalım. Hepsine 15 toka gelecek. Ekstradan 3 tane daha olacak. 16 değil mi? Mesela şundan başlasa ayrıyeten 3 toka daha var. O da şöyle olur. Ay yani 1 1 1 3 toka daha 16 değil mi? Evet. Bu kadar arkadaşlar. Zor değil. Hiçbir şey zor değildir. Sadece siz üzerine düşmüyorsunuzdur. 4 bardak çay, 3 simit. Şimdi ben çaya X diyeyim, simide Y diyeyim. Şimdi bir parası var, tamam mı? Bu parası 4x artı 3y'ye ya da 8x'e bedelmiş. O zaman bu x ile y arasında bir denklik yapalım. 3y eşittir 4x. Şuna 4k dersek şuna da 3k deriz. O zaman 12x artı 15y paranın parası. Şimdi bunu soruyor bize. Bu nedir diyor. En az kaç katı alabilir? Şimdi ben y'ye 4k, x'e 3k dedim. <clears throat> Tam 3. Yani parası 24k'ymış. Toplam parası. Parasının 24k'sının olduğunu buldum. Çünkü hani tüm parası 8 bardak çay alabiliyorsa x de 3k ise 24k demek. O zaman şimdi buradan yine tekrardan şu 3K, şu da 4K ise 36 artı 60 96. 96 bunun kaç katı? 4 katı. Cebindeki paranın 4 katı daha. Böyle sorularda bir de şey var. Kaç katı ile alınabilir veya kaç kat daha ilave edilebilir? Ben o soruları hep yanlış yapıyorum dikkatsizliğimden. Siz de dikkat edin lütfen.
Şöyle diyelim. Şu öğrenci, şu da tam. Tam 5x'e öğrenci 3x demektir. Yani bunun mesela bunun 3 bölü 5'i ne olur? 3x olur. Şuradaki şeyi yap. Öğrenciden 2K çıktıysa tam biletten de tamdan 3K kişi gelmiş. Öğrenciden de 2K kadar gelmiş. 2K'nın hemen şurada da analizini yapıyorum denklemde hata kurmamak için. 3K'sı gelmiş oluyor. Tamam. Şu da kişi. Şu kişi, şu da para. Görünüyor mu? Evet. Şimdi bunları çarpacağız. 6xk artı 15xk eşittir 2520 21xk 2520 ise 21'e böl. 120. Xk 120 demek. 1200 mü o zaman? Yo, 120 ile 15'i mi çarpacağım bir dakika? Yo, çok çıkar. 120 değil mi ya? 120 ile 15'i çarpacağım. Durun. Hayır, ben XK'yı 120 olarak buldum. Tamam, bunda ama nerede çarpacağım? Şurada çarpayım. Çarpacak yer kalmadı. Şimdi en az diyorsa mesela ben bir yere su taşırken en az şekilde gitmek istiyorsam bundan fazla olanla gitmek isterim. Ama en az birer kez de kullanmam lazımmış. O zaman 60 litreyi bir kez kullanayım. Ama şimdi bu onun katı, bu da onun katı ya. Bunu da ona tamamlamak için 5 kez kullansam. 5 kez kullansam 30 kere yani 30 litre buradan götüreceğim. 610'dan da 30 çıkarayım. 0, 8, 5, 58. 58 5 de 63 mü cevap? Evet. Mesela buradan bir kez kullandım diyelim arkadaşlar. İlk onu düşünür herkes. Bir kez kullanayım der. 6, 6 çıkar. Burada yani onun katı bir şey olmaz. O yüzden bunu onun katı şekilde, yani bundan 5 kere desem, 5 kere alsam 6 litrelik sudan 30 olur. Bu da onun katı olur. 50, yani 58 defa 10 litrelikten 5 kere de 6 litrelikten götüreceğim. 63 kere. Şimdi iki kişi var. Ozan ve Caner. Şimdi bunların X ve Y kadar parası olsun ilk başta. Ozan 450'yi Caner'e 5 Caner'e parası. Yarısı.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Caner'in parasının 5 katı oluyor. Buradan iki denklem çıkacak. Umarım denklemleri doğru kurmuşumdur. Şimdi biraz da oruç olduğum için arkadaşlar bir de çok konuştum. Dilim falan tutuldu susuzluktan. Yani bir idrak edemiyorum. Kusura bakmayın. Biraz da heyecanlıyım. Hiç böyle birine anlatarak. Ve açıkçası sizden bir de çekiniyorum. Çünkü gerçekten en ufak bir noktayı hani yani ben o niyetle söylemiyorum ama hani başka düşünen insanlar oluyor. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum dediklerime. Biraz da kal geliyor. Şimdi şu denklemi hemen kuralım. X eksi 2y 1350'ymiş. Birinci denklem şu. Şuradan da görmüyorsunuz. Buradan x eksi 5y 200'müş. Şimdi şuraya biraz daha yana kayarak çözeyim. Ozan'ın parasını mı istiyor? Keşke <laughs> Ozan'ın parasını, keşke Caner'in parasını isteseymiş. Neyse. Şimdi şunu 5 ile, şunu da eksi 2 ile çarpacağım. Kal geliyor. Evet tamam, doğru yapıyorum. İyi, bir de 5 ile çarpacağız. Şöyle yapayım, belki ortak parantez alırım. Ben böyle sorularda böyle genelde çarpmıyorum zorsa. Belki ortak parantez alırsam kolayıma geliyor. Mecbur çarpacağız. Hemen şurada çarpayım ben. İyi de bu 3'e tam bölünmüyor. 6350'yi 3'e bölelim be. Hayır, yanlış mı yaptım? Hemen şuradan çözümüne bakayım bir saniye. X eksi. Ha, şuraya 300'müş, 400 değil. Niye 300? Ha, bakın şurada bir hata yaptım. <clears throat> Şimdi Caner Ozan'a şura eksi olacak. Eksi 250 olacak o zaman. Bu da bu tarafa geçince eksi 300 olacak. Yani şura 300. Da eksi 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 olunca artı 600 olacak. O zaman 6750 ile 600'ü toplayalım. 7300. Çok karışık çözüyorum değil mi? Ama doğru çözüyorum. Evet.
Şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, devamını çözemiyorum çünkü çok zorlandım. Ter içinde kaldım. Şöyle nasıl göstereyim? Biraz daha mı uzaktan göstermem lazım? Bir 10 sayfanın çözümü bu. Hatta şöyle hemen doğru yanlış olmadığına bakayım. Yandan kontrol ediyorum. Hepsi doğru. Biraz kal geldi. Kusura bakmayın. Tekrardan söylüyorum. Biraz heyecanlandım. Bir de kamera açısından dolayı kağıdı kullanmakta zorlandım. Yamuk falan çözdüm. Kusura bakmayın. Ama dediğim gibi bu test şansıma kolaymış. Yani bazılarınıza göre zordur ama dediğim gibi önemli olan sadece denklem kurmak. Ondan sonra gerisi geliyor zaten.
Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum yanlış anlaşılmamak için. Amacım öğretmenlik yapmak değil. Size sadece nasıl test çözdüğümü göstermek istedim matematikte. Hani zor bir olay olmadığını, sadece denklem ve pratik olarak çözmekle alakalı olduğunu ve hani hiçbir şeyin zor olmadığını gösterdim. Ve yanlışlarımda da hemen çok ufak yanlışlar, gördüğünüz gibi artı yerine eksi yapmışım ya da denklemde hani bölü ikilerin falan bazen yerlerini karıştırıyorum ya da soruda bazen yanlış algılıyorum. O şekilde oluyor. Eğer benden başka bir video çekmemi istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.